Bülent Topuz hocamızın bir sorusu. Altın elbiseli adam kurganlarından yenileri bulundu denildi. Bunlar kronolojik olarak ilk buluntu ile nasıldır? Yani onlar üzerinde karbon testi yapılması ilk buluntunun yaşı hakkında da bilgi vermez mi?
Gayet tabii ama onlar hakkında da sıhhatli bir bilgimiz yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Mehmet Kutlu Bey, bakın bu konuda çıkmış olan bence en iyi kitaplardan bir tanesi. Hem baskısı daha çok güzel. Ama yani şu anda Kazakistan'da da irtibatta olduğumuz insanlar var. Sıhhatli bir bilgi alamıyoruz. Yani biz 90 yılında Sovyetler dağıldı, Türk Cumhuriyetleri ortaya çıktı ama biraz önce dikkat ederseniz orada Koygeldiyev daire başkanıydı ama arkeoloji bölüm başkanı Yahudi asıllıydı. Ve sıhhatli bilgi alamıyoruz. Mesela bu Anu, Aşkabat'ın yanındaki kazıları Pensilvanya Üniversitesi 35-40 yıldır kazıyor. Ne yayın var? Hiçbir yayın yok. Yani ipler onların elinde. Yani biz sahada olmazsak, evet altın elbiseli adamın dışında başka altın elbiseli adamların da bulunduğu söyleniyor. Ama onlar hakkında işte biraz önce gösterdiğim gibi kazı raporunuz yoksa veya sizden yani ele geçirememişseniz ortada bir şey yok yani. Yani her şeyden önce zaten yani Batı dünyası diyelim genellikle bizim dışımızdakiler bunları bize mal etmek istemiyorlar. Yani zaten Batılı Türk'e Türk diyemez. Her şey, ondan başka her şeyi söyler, Türk diyemez. Onun için bir saatli yani en azından bende bir bilgi yok. Yalnızca duyuyoruz. 3 tane 4 tane daha bulundu. Ama bulunanların içinden neler çıktı? Kazı raporu nedir? Yani benim bilebildiğim son olarak en hacimli, en güzel yazı kitap bu Mehmet Kutlu Bey'in kitabı söyledim. O da bu bizim eski altın elbiseli adamla alakalı. Yani arkadaşa maalesef bu konuda cevap veremeyeceğim. Yani elimizde bir doğru düz bilgi yok. Ama şimdi irtibat kurduğumuz yeni Kazak akademisyenler var. Bakalım onlardan bir şeyler almaya çalışacağım.
Züleyha Aslan dedikleriniz çok doğru. Turgay abi, ben de gittim Kazakistan'a, Tamgalı'ya, Tamgalısa'ya, Kırgızistan'a gittim. Bizim yapmamız gereken işler çok yani. Türkiye'nin elindeki imkan çok. Onlar 70 yıl komünizmin altında kalmışlar. Yani farklı bir dünyadanlar. Dediklerinizde çok haklısınız. Züleyha Aslan, altın elbiseli kişinin kız olduğu nasıl anlaşılır?
Şimdi <clears throat> yani bunun her şeyden önce yani bütün olduğu gibi ceset yok edilmiş durumda. Yani kemikler. Onun için ama işte ben mezardan çıkan bazı takılar, işte vücut hatları biraz daha ince kemik falan deniyor ama yani çok elde tuttu böyle kesin bir şey yok. Ama yani ilk başlangıçta bir prens olarak düşünülüyordu bu 16-17 yaşlarında. Ama son 17-10 senedir bunun bir kız olduğu konusunda şey var. Yazılanlar bu merkezde. Ama dediğim gibi işin püf noktası yani genetik testte olmalı. Yani iskelet resmini gösterdim size. 69 yılında Rusların açtığındaki mezarın resmini, orijinal resmini gösterdim. Kafatası, ayak kemikleri, her şeyi, bütün kemikleri duruyor. Ondan sonra Koygeldiyev'e sorduk. Yani Kazak Bilimler Akademisi Başkanı eksik olmasın raporu da verdi. Bizle beraber mezara kadar da geldi, bildiklerini anlattı. İşte söylediğim zaman kemikler nerede diye Ruslar aldı getirdi dedi. Arkasından onun peşine düştük. Vasili ile konuştuk. Vasili de Türkolojinin başkanı Rusya'da. Yani Türkçesi olan, Türkiye'ye onlarca 20'şer defa gelmiş bir insan. Soruyorum diyor ki Kazaklarda diyor kemikler diyor. Yani böyle bir durum.
Züleyha Aslan demiş. Altın elbiseli adam sayısı 6 olmuş. Bilginiz var mı? Diyor.
Yani en son 4-5 olduğunu duymuştum. 6.yı duymadım. Ama onlar hakkında elimizde bir şey yok. Onu anlatıyorum. Yani ya kazı rapor alacak ya da etraflıca yazılmış bir şey olacak. Yani yok. Bir şey yok yani. Bulundu da oradan ne çıktı, neler çıktı. Şimdi size göstermiş olduğum bu kazı raporunda içinden çıkan her bir parçanın mesela ölçümlemesi var içinde. Yani bütün bilinenler buraya da konmuş. Her bir parça ölçülmüş. Yani kazı raporu böyle olur. Her bir şeyin resimleri birebir ölçülendirilmiş ve bu yani Kazak Devleti'nin resmi organı gibi bir şey. Ama diğerleri hakkında yok. 6 olduğunu duyuyoruz. Bu muazzam bir şey. Ama Türk dünyası ilgilenmiyor ki. Yani Türk dünyasının ilgi alanı burada değil. Bunu yalnız Kazaklar olarak falan suçlamayın yani. Yani genel olarak. Ha böyle bir şey olabilir mi? Yani bir mezardan 4000 parça altın çıkıyor. Elbisenin Revize edilmiş halini gördünüz. Yazı çıkıyor. Çıktığı yer Türk dünyasının kadim toprakları. Ve biliyor musunuz? Orada daha en az 15-20 tane daha açılacak kurgan var. Ne zaman açılacak? Kim açacak? Kim para verecek? Bizim TİKA ne işe yarar? TİKA'nın asli görevi Afrika'daki ülkelerde cami yaptırmak mıdır? Bunun için mi kuruldu? Türk dünyası araştırmaları bunun için miydi? Yani o mu lazım, bu mu lazım?
Turgay abi çok güzel bir şeye temas ettiniz. Yani şimdi bizim Türk arkeoloji bölümü kurmamız lazım. Yani Türk arkeoloğu yetiştirmemiz lazım. Bu bir yani Almatı'da biz orada bir kültür merkezi diye bir yer vardı. Ben de merak ettim neymiş bu kültür merkezi diye. Aradık taradık gittik. Devasa bir cami yaptırılmış Türkiye tarafından. Mermerden. Her taraf mermer. Yani ne diyeyim, camiden öte nasıl bir şey tanımlayamam yani. O kadar büyük ki ve o kadar gereksiz, o kadar para harcanmış, her tarafına da mermer döşenmiş ve orada garip garip insanlar garip garip şeyler yapıyorlar. Yani biz o kadar parayı oraya gömmüşüz. Ne için? Yani Kazaklar ibadet edecek yer mi bulamıyorlar? Cami mi yok Almatı'da? Yani onun yerine başka şeyler yapılabilir ama yapılmıyor. Bizim yapmamız lazım.
Evet. Evet.
Tarih kurumunun yapması lazım. Tahsin Çeliker, taş resimleri yazıtlarında tapınılan nesne, obje resmi olmadığını anlıyorum. Türklerin pagan olmadığını söyleyebilir miyiz?
Başından beri biliyorsunuz gök tanrı inancı var. İşte o boynuzların da yukarıya doğru uzatılması kaya resimlerinde. Gene ben kendi değil de Kazım Mirşan yorumu yapayım. Onların gök tanrıyı gösterdiği. Yani biliyorsunuz şimdi eski devirlerde, yani İsa'nın doğumundan önce 3000-4000 ateş yanıyor. Yanan ateşe odun atıyorsunuz. O ateş nereye gidiyor odun? Yok oluyor yukarı doğru. Peki bizim Oz damgamız nasıl? Aynı değil mi? Yani alevin yukarıya doğru çıkışı. Yani her şey yandıktan sonra, öldükten sonra da canın yukarı çıktığı, göğe çıktığı inancı var. Bir gök tanrı inancı var. O kadar. Onun dışında bizim putumuz falan yok taptığımız. Biraz önce söylediğim gibi yani o keçi olsun, dağ koyun olsun, onlar sembol.
Ama tapılan bir şey değil. Yani gök tanrı inancı ta başından itibaren Türklerde olan temel inanç. Ve işte o Kazım Mirşan'ın araştırmalarında da yani bulduğu şey, söylemek istediği bu. Yani orada bir put meselesi yok. İnancın da temelinde de var. İşte burada da yani nedir? Öldükten sonra göğe canının gittiği anlatılıyor. Bu mezar yazısında da, değil mi? Yani ana fikri bu. Yani öldükten sonra can yukarı gidiyor. Göğe gidiyor. Bir gök tanrı inancı var, o kadar. Ve tabiatı o gök tanrının yarattığı kutsal olarak kabul ediliyor. İşte duhalar var şu anda. Biliyorsunuz. O konuda da doktora yapan bir kızımız var. Şimdi duhalar bugün, yani 2021 yılında derenin kenarında su içen hayvanı öldürmüyor, oklamıyor. Yasak, ayıp. Su içen hayvanı öldürmüyor. Gebe hayvanı öldürmüyor. Artı hayvanı su kenarında öldürmüyor ki kanı suya karışıp da suyu kirletmesin diye. Bu tamamen tabiata olan saygı. İnancı bu. Ve Duha'nın yaşadığı yer biliyorsunuz Altay Dağları'nın daha kuzeyi. Rengeyi besliyorlar ve ölülerini götürüp ormanın ıssız bir yerine bırakıyorlar. Mantalite de şu: hayatımız boyunca biz hayvanları yedik. Öldükten sonra da onların bizi yeme hakkı var. Artı zaten gömecek toprak yok, yer donmuş durumda. Yani bu şekilde tabiata bir saygı var. Ve bunlar dünyanın hayvancılıkla geçinen, göçer yaşayan en son toplulukları. Sayıları zaten birkaç bine inmiş durumda. Ama en eski kültürümüzün bugünkü temsilcileri. Dolayısıyla dediği doğru arkadaşın. O bizim şeylerimizde bir tapılacak bir şey yok. Orada hayvanların, tabiatın resmedilmesi var. İnsanların var. Ok atmak var, mızrak atmak var, avlanabilmek var. İşte Kazım Hoca'nın okuduğunu eğer doğru kabul ediyorsak aş tamgası var. Yani bu hayvanın eti yenilir manasında. Orada da o aş tamgasının olduğu yerde 3 at, bir tane de inek var kayada. Evet, buyurun.
Tahsin Çeliker sormuş. Göktürk Devleti olarak bildiğimiz dönemdeki doğumdan sonra 550-750 Türk Devleti'nin adı neydi?
Şimdi Kazım Hoca diyor ki, yani bu aslında ayrı bir konu. Yani prensip olarak da bugün bir tek altın elbiseli adam konuşalım dedim ama madem soruldu. Kazım Hoca'nın en büyük iddialarından bir tanesi 2002 yılında işte Ceviz Kabuğu programına çıkıldığında Fikri Sertkaya hocamız bağlanmıştı. Fikri Sertkaya'nın da Göktürk Devleti adında hem doçentlik çalışması hem doktora çalışması var. Dolayısıyla Kazım Hoca orada dedi ki ben hemen hemen 60 yıldır Türk tarihine ait her şeyi okumaya çalıştım. Her dilde. Göktürk adına rastlamadım. Ama sizin dedi hem doktoranız hem doçentliğiniz Göktürk Devleti adına. Bu Göktürk Devleti'nin yazan orijinal belge nerede? Bugüne kadar Oktay Bey siz hiçbir cevap duydunuz mu?
Yok.
Yok. Peki yani o zaman şu olabilir. Efendim biz işte 20. yüzyılda tarihçi olarak o devirdeki Türk Devleti, Kültekin'in olduğu, Bilge Kağan'ın olduğu bir gerçek. İşte Çin kaynaklarında diyorsunuz ki 40 bin kişilik Çin ordusunu yendi. İşte Hazar Denizi ile Talu Denizi arasındaki bütün topraklara sahipti. Devletin olduğu bir gerçek. Peki o devletin adını Göktürk inançlarından dolayı Göktürk Devleti derseniz anlayabiliriz. Veya bu bir izah tarzıdır. Ama siz öyle yapmıyorsunuz. Orhun yazıtlarında Göktürk Devleti yazıyor diyorsunuz. O nerede? Veya Göktürk yazan o harfleri her yerde Göktürk olarak bir okuyun. Yani ökü gök olarak mı okuyorsunuz? Hem de yaptığınız alfabede diyorsunuz ki bu işaret ök. Hem ök diyorsunuz hem de o ök yazılan yeri gök okuyorsunuz. Ve sonra bu devlet nasıl bir devletmiş ki Orhun yazıtlarında üç tarafında yazıt var. Yok Kültigin'in yazıtı var, şu var, bu var. Bir sürü taşlarda yazıtımız var. Hiçbir yerde Göktürk adı geçmiyor. Peki bizde geçmiyor veya geçenler bulunmadı. O devirdeki yaşayan Çinlilerde, Saudlarda, şunda bunda var mı? Böyle bir kayıt. Yani bir Çin tarihinde Göktürk Devleti ile savaştık. Göktürk Devleti'nin sınırları şurası, başyeri şurası, şöyle yaptılar, böyle yaptılar diye bir tek kelime geçiyor mu? Yok. Peki neye dayanarak diyorsunuz siz bunu? Şimdi bunu soran inşaat yüksek mühendisi Kazım Mirşan olunca kabahatli mi oluyor? Peki bunu bir Alman veya bir Fransız dese ki ya Göktürk Devleti diyorsunuz, bana bir ispat eder misiniz? Tarihte nerede yazıyor bu? Sonra Kazım Mirşan Doğu Türkistan'da doğmuş büyümüş bir insan. Şimdi tekrar bir sürü insanlarla orada irtibattayız. Siz Kazaklara, Kırgızlara, Türkmenlere, Özbeklere sorduğunuz zaman Göktürk Devleti diye bir devlet biliyorlar mı? Yok.
Yani bu uzun bir mevzu. Bu kadarla cevaplamış olalım.
Evet, bir de onun tarihi meselesi de var hocam. Yani Osman Hocam, Osman Karatay Hocam da falan da bahsetti bu konulardan da.
Şimdi, şimdi ben
Yani o gerçekten çok çalışılması gereken bir durum yani.
evet, yani en basiti şöyle söyleyelim. Yani İslam tarihi konusunda kimsenin şüphesi var mı? Yani Muhammed'in, dört halifenin, ondan sonraki Emeviler devrinin bütün tarihleri sabit, doğru değil mi? Yani bu konuda bir şüphe var mı? Yok. Kutaybe bin Müslim de Ceyhun Nehri'ni geçiyor 40 bin kişiyle. Orada Göktürk Devleti değil, Türk devleti yok. Şehir devletleri olmuş o devirde. Kültigin öldükten sonra o devlet devletliğini kaybetmiş. Şehir devletleri haline gelmiş. Önüne gelen Baykent'inden, Buhara'sından, Semerkant'ından şunu bunu tek tek alıyor. Hepsini öldürüyor. Kaç sene sürüyor bu iş? 12'ye kadar. 12'de Kutaybe'yi öldürüyorlar. Yerine başkası geliyor. Ondan sonra Yezid geliyor. 32'ye kadar devam ediyor bu iş. Bu tarih aralığında siz diyorsunuz ki yukarıda Göktürk Devleti var. Kültigin var. Peki Kültigin niçin aşağıda Türklerin yüz binlercesinin öldürülmesine müsaade ediyor? Hiç ilgilenmiyor. Burada bir kronolojik bir hata var. Yani bu sorunun cevabının olması lazım. Hadi diyelim ki o etmedi, kalktı, koştu, kuzeye çekildi. Ya bu böyle bir devletten Tabari niye bahsetmiyor? Tabari orada her şehrin nasıl alındığını, hatta yaptıkları hileleri, tutuklananları, öldürülenleri, her şeyi yazmıyor mu? Ve bunu sarih tarihçi olarak kabul ediyor musunuz? Ediyorsunuz. Peki Tabari ve diğer Arap tarihçilerinin yazmadığı, hiç dokunmadığı, böyle bir şeyin varlığından bahsetmediği nasıl oluyor? Burada bir şey ilişki var. Yani 732'de öldüğü zaman aşağıda kan gövdeyi götürüyor. 20 yıldır Türkler kesiliyor. Siz de diyorsunuz ki Kültigin 20 yıldır iktidarda. Bu arada da 40 bin kişilik Çin ordusunu yendi. Ya 40 bin kişilik Çin ordusunu yenen Kültigin aşağıdaki 40 bin kişilik İslam ordusundan mı korkuyor? Ve bir de bazı hocalarımızın kitabında bu süre içinde, yani Arapların o bölgeyi doğradıkları süre içerisinde Kültigin'i getirip bir de Semerkant'a getiriyorlar. Bu nasıl oluyor yani?
Evet. Yağmur Kar sormuş. Tarım mumyaları ile ilgili genetik çalışmalar yapıldı mı? Pek çok kaynakta Hint, Avrupa milletlerine ait olarak geçiyor.
Ve şimdi Biliyorsunuz Çinliler ilk başlangıçta bu Dünya Ticaret Örgütü'ne girebilmek için çok gülücük yaptılar. Şimdi o mumyaları bile Urumçi'de doğru dürüst göstermiyorlar. Bırakın genetik testini yapıp açıklamasını. Yani her şeyin üzeri şu anda örtülüyor. Ama hasbelkader işte o Dünya Ticaret Örgütü'ne girmeden önce bunlar bulundu. O yıllarda bir iki yayın yapıldı. Elimizde resimleri var. İşte açıkladılar 1300 yıl falan diye. Ama biraz önce ne dedim size? Mezara açılan Küçük Irmak Prensesi'ni. Şimdi açanlar Çinliler. Yayın yapan Çin televizyonu. Konuşan Çinli, tarihi de veren Çinli. Peki bunun hakkında en ufak bir yayın var mı? Veya bu dünya kamuoyu ya 3000 yıllık bir mezardan sağlam bir ceset nasıl çıkar diye niye sormuyor? Hani bunu bir tek biz mi merak ediyoruz? Hani bırakın genetik testin falan yayınlanması. Bunlar da yok. Yani Türk tarihine Türkler sahip çıkmadığı için biz istiyoruz ki bunun yeri, bizim yerimize yabancılar yapıversin. Bu kadar. Şimdi biliyorsunuz bu ana hakkındaki en hacimli yayını yapan Rafael Pampelli. Rafael Pampelli işte İtalyan asıllı Amerikalı maden mühendisi. Çin'den geçiyor Çin topraklarına, geliyor bu tarafa doğru. Bakıyor ki burada bir tarih zenginliği var. Uzatmayalım, 40-50 senesini burada veriyor. Ve Aşkabat'ın eski yerleşim yeri olan Anu'daki iki tane kurganı, iki numaralı kurganı kazıyor. Ve diyor ki burada biz Mezopotamya'daki ve Mısır'daki medeniyetten daha eskisini bulduk diyor. Ve bunu da Chicago'da 2004'te Exploration in Türkistan diye bir kitapta yayınlıyor. Tamam mı efendim? Sonra yayınladığı tarihte Türkiye falan yok. Daha 2004, 1904'te yayınlıyor Chicago'da. Şimdi bunun üzerine giden var mı? Yok. Bunu söyleyen adam Harvard'da profesörlük yapan Amerika'nın en sağlam adamlarından bir tanesi, üstelik kazı raporunu yayınlıyor yani. Yani kurganı kazmış 2 numaralı. Onun raporu. Exploration in Türkistan. Sonra bunu Kazım Mirşan istedi. Ben Ankara'da 5 sene uğraştım bu kitabı çıkartabilmek için devletten. Niye? Sakıncalı mı bu kitap? Ama yani bu soruları bir kişinin, 3 kişinin, 5 kişinin değil, bir milletin sorması lazım. Milletin kendi tarihinden bahsediyoruz. Kendi atasının mirasından bahsediyoruz. Hani bu kadar ilgisizlik olur mu? Bu kadar yani ortaya çıkmış şeylere karşı ilgisizlik var. Bahsetti buradaki yayında ne zorluklarla oraya gidebildiğini, kazı yaptığını. Yani bunların arkasında ya zengininiz milli olacak, arkanızda duracak ya da devletiniz milli olacak, arkanızda duracak. İkisinden hangisi var?
Hangisi var? Hangi büyük holdingimizin Türkiye'nin bu tarih araştırmaları için para harcadığını duydunuz? Hangisinin? İşte benim bir tek en son Celal Gökçen Bey eksik olmasın fedakarlıkta bulundu. Kazım Mirşan'ın kitaplarını bastırdık. Her kütüphaneye, her Türk ocağına gönderiyoruz bir tane ki bulunsun. İleride bu nesil bakmayacaksa bile bundan sonraki nesilden insanlar bakarlar. Ve oradaki yanlışları bulurlar. Doğrusunu bulurlar. Yaparlar. Ama elinde materyal olsun. Yani hocanın yaptığının orijinal direkt fotokopisini bastırdık ki hiçbir şey değişiklik olmasın diye. Oradan bulun yanlışı. İşte altın elbiseli adamın altın elbiselinin yazısını okudu. Şimdi çıksın birisi desin ki ya bu okuma yanlış. Bu okuma öyle olmaz. Nasıl olur? Ama öyle demek için önce alfabesini yapacaksın. Kazım Hoca benim hayatta gördüğüm en sağlamcı insanlardan bir tanesidir. Ben Necmettin Erbakan dahil birçok insanın talebesi oldum. Hasbelkader asistanlığını yaptım. Çok, belki 100 tane kalburüstü profesörün. Ama Kazım Mirşan'dan daha sağlamcısını görmedim. Bakın her okuduğu yazıt için alfabesini yapar önce. Yani Etrüksleri okuduysan nasıl okudum değil. Önce alfabesini yapar, o alfabeye göre okur. Yani dolayısıyla eğer itiraz varsa ki olabilir, yanlış da vardır, o da olabilir. O zaman alfabesine itiraz edeceksiniz. Bu alfabedeki bu harf, yani o Turgay Bey'in demin gösterdiği R tamgası R değil diyeceksiniz, er değil diyeceksiniz, ermek değil diyeceksiniz, askerdeki er değil diyeceksin, erkeğin ermesi değil diyeceksin. Ha bunu söylersin, alternatifini koyarsın, okursun, manalı bir şey çıkar, tamam. Ama peşinen, efendim Sölgen Taş'ta nasıl oluyor da bize 10 bin senelik tamgamız oluyor? Kardeşim Sölgen Taş'ın karbon 14 kazı raporunu ben yapmadım. Kazım Hoca da yapmadı. Ruslar yapmış. İşte rapor elimizde. Eğer rapor yanlış diyorsanız doğrusunu yapın. Buyurun. İstiyorsanız raporu da göndereyim. Her ikisine veriyorum. Ama yani bilimsel yaklaşım budur mudur ya? Bu mudur yani bilimsel yaklaşım? Sonra Kazım Hoca inşaat mühendisi olduğu için bilim adamı olmuyor. Niye? Neden? Hani o ortaya sağlam bir şeyler koymak lazım ya. Ben demiyorum ki her dediği kabul edilsin. Ama hiç olmazsa bu konular tartışılmalı. Hala bugün Türkiye'de üniversitelerimizde ırk bitik diye, fal kitabı diye Uygur kitabı okutulur mu ya? Neresi fal kitabı bunun?
İşte meydan okuyoruz. Bir tanesi çıksın desin ki bu fal kitabı kardeşim. Şu da fal desin. 64 hikayenin bir tanesinin fal olduğunu göstersin. Yok böyle bir şey. Yani Thomson okumuş. Ha, William Thomson okumuşsa öyledir, doğrudur. Yani biz kendi atalarımıza ait hakikatleri yalnız Batılılar söylerse mi inanacağız? Yalnız onlar mı açıklayabilirler? Bizden bir kimse olamaz mı? Evet, Thomson Orhun yazıtlarının Türkçe olduğunu dünyaya kabul ettirmiş. Çok şey borçluyuz. Ama bu adam 30 yaşından sonra Türkçe öğrenmiş. Kazım Mirşan'ın beşiğini annesi Uygurca sallamış. O çocukluğundan itibaren o dille büyümüş. Onun için Orhun yazıtlarında şurada, şurada, şurada yanlış okuyor diyor. Doğrusu bu diyor. Ha, o da yanlış olabilir. Ama yani sırf Thomson okudu diye, sırf Batılılar böyle okudu diye, ben doktoramı Almanca kitap üzerinden verdim diye tartışılmaz hale getirilemez ki. Bakın daha dün, bugün Beşiktaş'ta kurganlar var, kazılıyor değil mi? Ne diyorlar? Doğumdan önce 3500. İki de şimdi koyayım 5500 sene önce hemen Beşiktaş'ta Barbaros Anıtı'nın karşısında kurgan kazılıyor. Kim merak ediyor? İçinden runik yazı çıktı diyorlar. Bir tanesini gördünüz mü? Bir gazetemiz yayınladı mı? Türk milleti bunu merak ediyor mu? Etmiyor. Birader yani 16 milyonluk İstanbul'un göbeğinde <laughs> Türk tarihiyle alakalı bir kazı yapılıyor ve Türk milleti buna arkasını dönüyorsa yani mülkün sahibi bana ne diyor? Durum bu. Maalesef bu.
Evet, Turgay abi, zaten sorun şuradan kaynaklanıyor. Atatürk bizim ulu önderimiz mirasını bıraktı. Kendi parasıyla iki tane kurum kurdu. Biri Türk Dili, biri Türk Tarih Kurumu. Ama ne yazık ki o yedikleri para bana göre haram. Çünkü onu Atatürk'ün şeyini yapmıyorlar. O vizyonu gerçekleştirmediler. Sorun buradan kaynaklanıyor. Tabii sizin söylediğiniz gibi bizim halkımızın da ilgisi. Ben de bazıları diyor ki hoşumuza gidiyor diyor. Mesela biz Orta Asya'dan geldik demek veya işte başka şey. Demek ki biraz ilgi olması lazım. İtilemek lazım. Dediklerinizde çok çok haklısınız. Ne diyeyim yani?
Evet.
Diyecek bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ediyorum.
Gerçekten müthiş bir enerjiyle
Ben
Benden daha enerjik olarak yani. Ben sizden küçüğüm.
Yok, Yok.
Çok daha enerjiksiniz.
Esas yükü sizler, Vedat Beyler, Büşra Hanımlar falan çekiyorlar. Yani erken Türk Akademisi olarak, Türk Akademisi olarak hakikaten güzel şeylere vesile oluyorsunuz. Bizim işte elimizden gelen bu, sizleri desteklemek, yardımcı olmaya çalışmak ama mühim olan siz ve gayret.
Yani çok
Çok şey yapılıyor. Bunlar da işin tabii ki iyi tarafları. Onun için bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun, var olun. Bu arada bizim rejide Mehmet Turgay Külüm var, Murat Çevik var.
Evet.
Onlar gözükmüyorlar.
Evet.
Onlara da teşekkür edelim.